Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim mi? Günümüzde komşularla nerede buluşuyoruz? Mahalle sohbetleri nerede dönüyor? Hani o eskiden bakkalda, kahvede yapılan muhabbetler var ya. Onlar şimdi nereye kaydı acaba? İşte bugün tam da bu sorunun cevabını arayacağız, hem de Bursa'nın Gemlik ilçesi üzerinden. Ve göreceğiz ki bu yeni dijital buluşma noktaları aslında kişisel gizliliğimiz hakkında bize çok şey söylüyor.
Bir saniye durup düşünün. Sizin yaşadığınız yerde diyelim ki ikinci el bir eşya satacaksınız ya da acil kiralık ev arıyorsunuz. Nereye bakarsınız? Aklınıza hemen bir WhatsApp grubu, bir Facebook sayfası geldi, değil mi? İşte buralar artık bizim yeni buluşma noktalarımız.
Ve bugünkü analizimizin kalbinde de tam olarak burası var, Bursa'nın Gemlik ilçesi. Gemlik'te yaşayanlar için bu dijital mekan on binlerce insanın her gün bir araya geldiği cıvıl cıvıl capcanlı bir Facebook grupları ağı. Adeta şehrin dijital kalbi. Peki bu gruplar tam olarak neye benziyor? Aslında bildiğimiz eski usul bir semt pazarından ya da kent meydanından hiçbir farkları yok. İnsanlar bir şeyler alıyor, satıyor, evini kiralıyor. Yani bir şehrin bütün o gündelik ticari hayatı artık bu ekranlarda dönüyor.
Ama sakın burayı basit bir sohbet ortamı sanmayın. Ölçek çok büyük ve her şey çok organize. Bu platformlar on binlerce insanın hayatını pratik bir şekilde kolaylaştıran müthiş işlevsel dijital ilan panoları. Yani olay basit bir sosyal medya sohbetinden çok daha fazlası.
O zaman gelin şimdi bu dijital pazarın reyonlarında şöyle kısa bir gezintiye çıkalım. Bakalım Gemlik'te yaşayanlar hangi dükkanlarda buluşuyor, ne alıp satıyorlar? Bakın, tabloya baktığımızda ne kadar düzenli bir yapı olduğunu görüyoruz. Emlak için ayrı bir grup, arabasını satmak isteyenler için ayrı bir grup, hatta genel ne ararsan bulabileceğin ikinci el grupları. Yani her ihtiyaca yönelik özel bir köşe, bir reyon oluşturulmuş durumda.
Ve bu grupların büyüklüğü, işte bu gerçekten inanılmaz. Size tek bir örnek vereyim. Sadece bir tane emlak grubunun üye sayısı ta 2018 yılında bile 27.600 kişiyi aşmıştı. Düşünsenize, neredeyse bütün bir ilçenin önemli bir kısmı bu dijital alanda bir araya geliyor.
Tamam, buraya kadar her şey güzel, gruplar var, insanlar buluşuyor ama bu grupların hepsi aynı değil. Aralarında gözle görülmeyen ama inanılmaz önemli bir fark var. İşte şimdi konunun en kritik, en can alıcı noktasına geliyoruz.
Kendimize sormamız gereken asıl soru bu. Yani bir şeyi paylaştığınızda onu kimler görüyor? Bu sorunun cevabı sizin dijital ayak iziniz ve kişisel bilgilerinizin güvenliğiyle birebir ilgili. Ne paylaştığımız kadar nerede paylaştığımız da çok önemli.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Herkese açık grupları sokağın ortasına astığınız bir ilan panosu gibi düşünün. Önünden geçen herkes ama herkes okuyabilir. Özel gruplar ise bambaşka. Onlar daha çok kapısında güvenlik görevlisi olan, içeri sadece üye listesindekilerin alındığı özel bir kulüp gibi. Ve inanın bana bu küçücük ayrım, birazdan göreceksiniz, her şeyi ama her şeyi değiştiriyor.
Peki bu ayrım neden bu kadar önemli? Bunu anlamak için Google indekslemesi diye bir şeyi bilmemiz lazım. Çok basitçe şöyle anlatayım. Google'ın interneti durmadan tarayan minik robotları var. Bu robotlar karşılarına çıkan her şeyi okuyup not alıyor ve dev bir kütüphaneye kaydediyorlar. İşte siz bir arama yaptığınızda Google o kütüphaneden doğru bilgiyi bulup size getiriyor. Şimdi o grup ayarlarıyla Google'ın bu kütüphane sistemi arasındaki bağlantıyı kuracağız ve bu bağlantının bizim kişisel gizliliğimiz için tam olarak ne anlama geldiğini çok net bir şekilde göreceğiz. Bakın, süreç nasıl işliyor aslında inanılmaz basit. Siz herkese açık bir gruba bir ilan mı verdiniz? Tamamdır. O an itibariyle o bilgi artık sadece o grubun içinde kalmıyor. Puf, uçup gidiyor ve az önce konuştuğumuz o devasa Google kütüphanesine kaydediliyor. Sonrası mı? Biri sizin adınızı Google'a yazdığında hop o ilan karşılarında. Bu cümle durumu o kadar güzel özetliyor ki, siz kendi Facebook profilinizi istediğiniz kadar kilitleyin, arama motorlarına kapatın, hiç fark etmez. Eğer o bilgiyi halka açık bir ilan panosuna yazdıysanız, o bilgi artık kamusal bir alana aittir. İşte bu, çoğu insanın atladığı o ince ama çok önemli detay.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Hani o kapısında güvenlik görevlisi olan özel kulüp gibi dediğimiz gruplar vardı ya, mesela Gemlik'teki özel bir araba satış grubu. İşte orada paylaşılanlar o kulübün duvarları arasında kalır. Google'ın o minik robotları kapıdan içeri giremez. Dolayısıyla ne konuşulduğunu ne satıldığını asla bilemez ve o dev kütüphaneye de kaydedemez. Yani bilgileriniz güvende kalır.
Sonuç ne peki? Bu Gemlik örneğinden hepimizin çıkarması gereken ders şu, paylaşım yapmadan önce bir saniye durup düşünmek. Bu sadece Gemlik için geçerli bir durum değil. Bu, interneti kullanan hepimizin dijital güvenliğini ilgilendiren evrensel bir kural.
Ve işte kendinize sormanız gereken son ve en önemli soru bu. Bir sonraki paylaş butonuna basmadan hemen önce durun ve düşünün. Bu yazdığım şeyi, astığım ilan panosunu kimlerin görmesini istiyorum? Sadece arkadaşlarımın mı yoksa yoldan geçen herkesin mi? İşte bu soruya vereceğiniz cevap dijital dünyadaki gizliliğinizin de anahtarı olacak.